One Piece animesinde karşımıza çıkan en büyük gemi mühendislerinden biri olan Tom ve onun en büyük eserlerinden biri olan deniz treninden bahsedeceğiz. Açıkçası önce Tom'dan bahsetmek gerekiyor. Tom, zamanında Gold Roger'ın gemisi olan Ora Jackson'ı inşa etmiş bir gemi ustası. Fakat Roger Korsanlar Kralı ilan edildikten sonra Tom bu başarı nedeniyle kendi yaşadığı şehirde bile dışlanmış. Dünya hükümeti onu Roger'a yardım etmekle suçlayarak ölüm cezasına çarptırmış. Ama kaderin cilvesi, Roger'ın başlattığı büyük korsan çağı dolaylı olarak Tom'un yaşadığı şehir olan Water 7'yi de vurmuş. Şehir ekonomik olarak çökmeye başlamış. Tam da bu noktada Tom harekete geçmiş. Yaklaşık 10 yıllık bir plan hazırlamış ve okyanus üzerinde adalardan adalara ulaşımı sağlayacak bir deniz treni sistemi tasarlamış. Bu trenler denizin dalgalarından, hava koşullarından ve deniz canavarlarından etkilenmeden raylar üzerinden ilerleyebiliyor. Tom bu projeyi hükümete sunduğunda idamın ertelenmesini ve bu trenin tamamlanmasına izin verilmesini istemiş. Talebi kabul edilmiş ve Water 7 ile çevresindeki adalar arasında ulaşımı sağlayacak bu büyük proje başlamış. Gerçekten de proje başarıya ulaşmış. Çevre adalarla kurulan ticaret ve yolculuklar sayesinde Water 7 kurtulmuş. O eski yıkık şehir yeniden canlanmaya başlamış. Bu tren yollarının ulaştığı adalardan biri de Enies Lobby. Hatırlarsanız tayfa Robin'i kurtarmak için Rocketman adı verilen trenle o yolu takip etmişti. O sahnelerde bu sistemin ne kadar değerli ve devrimsel olduğunu daha iyi anlamıştık. Açıkçası deniz treni sistemi One Piece evreninin tamamı için değil, belki sadece Water 7 için önemli gibi görünüyor. Ama benim gerçekten ilgimi çeken detaylardan biri olmuştu. Hem mühendislik başarısı hem de bir ustanın şehrini kurtarmak için attığı bu büyük adım beni çok etkilemişti. Tom sadece gemi ustası değil, bir hayal inşa etmişti.